Bugüne kadar Spider-Man'ler birçok kez kıyaslandılar. Ben de bu kıyaslamayı bir tık öteye taşımak istedim. Spider-Man kostümlerini kıyaslayacağız. Listede toplamda on bir tane Spider-Man kostümü var. Sadece sinema evrenine baz aldım. Fakat videoyu beğenirseniz ileride çizgi film evrenlerine de bakabiliriz. Canlar, tüm filmlere dair, özellikle Marvel, Spider-Man, Godzilla ve benzeri filmlere dair short videoları çeken Duman Short isimli kanaldan bahsetmek istiyorum. Kendisinin kanalına göz attım ve gelecek görüyorum. Eğer siz de takip etmek isterseniz açıklamada ve de kartlarda linkini bulabilirsiniz. Listemizin on birinci sırasında The Amazing Spider-Man bir filminde gördüğümüz Spider-Man'in Spider-Man olmadan önce giydiği ilk kostüm. Bu kostüm listemizin en son sırasında yer alıyor. Bence gayet kötü bir kostüm. Yani sonuçta Spider-Man'in ilk kostümü. İlk kostüm olduğu için üzerine pek de gitmemek gerek. Listemizin onuncu sırasında da Spider-Man Homecoming filminde gördüğümüz Spider-Man'in ilk kostümü yer alıyor. Bu kostüm de oldukça kötü tabii ki. Kostümden ziyade bir eşofman takımı gibi duruyor aslında. Ama Amazing Spider-Man birdeki kostüme kıyasla çok daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bu yüzden kendisi o kostümden bir tık önde yer alıyor. Listemizin dokuzuncu sırasına bakacak olursak, Tobey Spider-Man'in ilk filmde gördüğümüz kostüm yer alıyor. Bu kostüm Spider-Man'in ilk kostümü olmasına rağmen diğer Spider-Man'lerin ilk kostümlerine nazaran çok daha iyi durduğunu söyleyebilirim. Spider-Man bu kostümde güreşlere falan da katılıyordu. Yani yansıtılış biçimi falan da diğerlerine göre çok daha iyiydi. Ben bu ilk kostümü diğerlerine nazaran çok daha sevdiğim için dokuzuncu sıraya yerleştirdim. Gelelim listemizin sekizinci sırasına. sekizinci sırada Far From Home filminde gördüğümüz Night Monkey yani Gece Maymunu isimli kostüm. Bu kostüm de gerçekten berbat duruyor, yani benim hiç hoşuma gitmeyen bir kostüm. Ama yine de ayıp olmasın diyerekten kendisini sekizinci sıradan listeye aldık. Zaten filmde de kendisine çokça yer verilmemişti. Muhtemelen oyuncak çıksın ortaya, figür çıksın da satalım diye yapılmış bir kostümdü. Keşke daha iyi tasarlasalardı. Bu arada eminim ki kostümü sevenler vardır. Onlar da yorumlarda abi sen ne diyorsun ya diye kızarak yorum yazacaklardır mutlaka. Gelelim listemizin yedinci sırasına. Yavaştan böyle beni linçlemeye başlayacağınız yerlere geldik gibi. Bu arada şunu söyleyeyim, tamamen kişisel fikirlerim bunlar. Hiçbir şekilde kızmanıza, linçlemenize gerek yok. Sizin kendi sıranız nasılsa bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim listeme karışmayın lütfen. Neyse, yedinci sırada Homecoming filminde gördüğümüz normal Spider-Man kostümü var. Şimdi ben Homecoming filmindeki kostümü pek sevmiyorum. Çünkü aşırı C G I duruyor. Tasarım da zaten pek hoşuma gitmiyor ama onun dışında bir de iyice C G I oluşu beni bu kostümden iyice soğutuyor. Bu yüzden de kendisi listenin yedinci sırasında yer alıyor. Eminim bu kostümü seven insan oldukça fazladır. Sevebilirler tabi, ona bir şey diyemem. Fakat ben pek sevmiyorum. Listemizin altıncı sırasında The Amazing Spider-Man bir filmde gördüğümüz kostüm yer alıyor. Basketbol topu diye anılan kostüm.
Tamam, bu kostümü ben de pek beğenmiyorum. Ama Homecoming'dekinden daha iyi geliyor gözüme. Ayrıca bir de bu kostüme bayılanlar olduğunu da biliyorum. Muhtemelen yorumlarda abi evet herkes o kostümü sevmiyor ama ben çok seviyorum diyen insanlar da olacaktır. Olabilir tabii ki, zevkler ve renkler tartışılmaz. Fakat basketbol topuna benzediği aşikar. Bu yüzden de kendisi listenin altıncı sırasında yer alıyor. Gelelim beşinci sıraya. beşinci sırada da Avengers Infinity War filminde gördüğümüz Iron Spider kostümü yer alıyor.
Hey.
Iron Spider gayet iyi bir kostümdü. Ama pek de bir Spider-Man kostümü gibi değildi işte. Yine içerisinde oldukça fazla bir şekilde C G I barındırıyordu. Ya bu C G I'ler beni kostümden iten şeyler arkadaşlar. Bana kalırsa kostüm C G I'den ziyade daha çok doğal durmalı. Örneğin Iron Man'e bakın. Iron Man'in ilk filmde kostüm tasarımı çok güzel ve çok gerçekçiydi. Ama Endgame'e bakacak olursak Iron Man'in kostüm tasarımı gitgide C G I'laştı ve oyuncak gibi durmaya başladı. Aynısı Spider-Man için de geçerli. Ne kadar gerçekse o kadar güzeldir benim için. Dördüncü sırada Tobey Maguire'ın Spider-Man'in giydiği normal kostüm var. Belki de çoğunuz için bu kostüm en iyi kostümdür. Fakat benim listemde dördüncü sırada yer alıyor. Elbette ki reddedemem, çok çok iyi bir kostüm. Benim de bayıldığım bir kostüm aslında. Aynı zamanda çok da gerçekçi duruyor. Ama listenin geri kalanında ondan daha çok sevdiğim kostümler var, onu söyleyeyim. Kendisi dördüncü sırada yer alıyor diye sevmiyorum zannetmeyin. Ben de herkes gibi bu kostüme bayılıyorum ama daha çok sevdiklerim var. Gelin onlardan bahsedelim. Çok hızlı ilerlemişiz bu arada. Geriye kaldı sadece üç tane kostüm. Listenin üçüncü sırasında Tobey Maguire'ın filmlerinde gördüğümüz Venom'lu kostüm yani Black Suit yer alıyor. İşte ben bu siyah kostümü diğer kostümlere nazaran daha çok beğeniyorum. Çok havalı duruyor ya. Belki de çoğunuz benim gibi siyah kostümü normal kostüme nazaran daha çok seviyor olabilirsiniz. Zaten film içerisinde gördük ki Spider-Man de bu kostümü diğerine nazaran daha çok seviyordu. Ayrı bir vibe'ı, atmosferi, havası var yani bu kostümün. Aynı zamanda çok da gerçekçi duruyor. Bu da onu güzel kostümlerin arasına sokuyor elbette. Gelelim listemizin ikinci sırasına. İkinci sırada da çok çok az gördüğümüz bir kostüm var. Ama çok az görmemize rağmen benim çok hoşuma gitti. İkinci sırada No Way Home'un final sahnesinde gördüğümüz kostüm var. Kendisi çizgi romanlardaki Spider-Man kostümüne oldukça fazla bir şekilde benziyor. Çizgi romanlardaki kostümün çok iyi olduğunu düşünürsek zaten bu kostümün iyi olmasının sebebi çizgi romandır yani. Gayet iyi bir şekilde sinema evrenine aktarmışlar. Spider-Man dört filmini heyecanla beklememin sebeplerinden bir tanesi de bu kostümü Spider-Man üzerinde görecek olmaktır. Hani o derece bayıldım kostüme. Bir de umarım kostümü C G I tabanlı yapmazlar. C G I tabanlı yaptıkları zaman dediğim gibi pek de hoşuma gitmiyor. Tıpkı Homecoming filmindeki gibi C G I tabanlı yaparlarsa kostümün tasarımına yazık etmiş olurlar. Bu kostümden de bahsettiğimize göre geriye kaldı sadece bir tane kostüm. Listemizin birinci sırasındaki kostümü çoktan tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum. Hani onca kostümden bahsettik fakat bir tanesinden bahsetmedik, bir tane kaldı geriye. Beni zaten tanıyanlar, canlı yayından falan izleyenler de çoktan biliyorlar. O zaman daha fazla uzatmayalım da bahsedelim birinci kostümden. Listemizin birinci sırasında The Amazing Spider-Man ikide gördüğümüz kostüm yer alıyor.
Bana kalırsa gelmiş geçmiş en iyi Spider-Man kostümü o kostümdür. Bir süper kahraman kostümünde arayacağım tüm detaylar o kostümde yer alıyor. Bunlardan en büyük etken ise gerçekçilik ve tasarım. Hele hele şu gerçekçiliğe de bakın. Spider-Man süzülürken kostüm böyle yalpalanıyor falan, hani o gerçekçiliği dibine kadar hissediyorsunuz ya. Aynı zamanda tasarımı falan da efsane. Bir gözleri benim pek hoşuma gitmiyor. Gözleri biraz daha küçük olsa daha iyi olabilirmiş ama bu haliyle bile muhteşem. En sevdiğim Spider-Man kostümü The Amazing Spider-Man ikide gördüğümüz bu kostümdür. Elbette ki sizlerin sıralaması çok çok daha farklı olabilir. Fakat benim sıralamam böyleydi. Siz de kendi sıralamanızı yorumlara yazarsanız sevinirim. Daha birçok Spider-Man filmi izleyeceğiz inşallah. Umarım çok çok daha iyi kostümler görmeye devam ederiz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.